İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı camilerden yapılan müzik yayınını sosyal medyada paylaşan eski CHP İzmir İl Başkanı Banu Özdemir hakkındaki soruşturmayı tamamladı. Halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmekle suçlanan Özdemir hakkında hazırlanan iddianame 50. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi.
Sizinle konuşuyorum.
İddianamede Özdemir'in Ramazan ayında ve Ramazan Bayramı arifesinde yapılan eylemi kınanması mümkünken alay ederek paylaştığı belirtildi.
40 gündür yani şimdi öyle bir atmosfer ki sizi destekleyen çok fazla insan var.
Özdemir'in dini hassasiyetler itibariyle toplumun önemli bir kesiminde kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlike oluşturacak şekilde kin ve nefrete yol açmaya matuf olduğu ve halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçundan cezalandırılması talep edildi.
Beraber
İddianamede eski CHP İzmir İl Başkan Yardımcısı Banu Özdemir'in 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası istendi. İzmir'de 20 ve 21 Mayıs günleri merkezi ezan sistemine korsan giriş yapılarak müzik yayını yapılmış, Özdemir de 20 Mayıs günü müzik yayınını sosyal medya hesabından yayınlamıştı.
Yani öyle bir atmosfer ki sizi destekleyen çok fazla insan var.
Paylaşımları nedeniyle tutuklanan Banu Özdemir bir hafta sonra tahliye edilmişti.
Halkla beraber yürüyorsunuz. Pencerelerden size el sallayanlar, balkondan size